Bunlar ne?
Sen al bakalım şu hamsileri. Yiğit nerede?
Uyuyor.
Allah kabul etsin Osman Hocam.
Yüzüğü yok.
Kız deme. E, haydi bu müjdeli haberi almak sağa düşer. Koş her şeyi öğren, sonra da bana anlatırsın. Ben hamsileri ayıklayayım. Balım gel yardım et kızım.
Niye uyuyor ki bu saatte? Ateşi falan da yok.
Yok ateşten değil. Sıkılmaktan uyudu.
Hı. O zaman bizim adam uyanmadan şu işi halledelim.
Ne ki o?
Ay ışığında uluyan kurdun sığınağı. Artık rehinelerini burada saklar.
Tahir. Bunlar ne?
Ay ışığında uluyan kurda sunacağımız hediyeler falan. Açma şimdi.
Yok açmam. Tahir.
Nefes.
Yüzüğün yok.
Biliyorum.
Nerede?
Muhtemelen fındıklıkta. Aralık bırak. Osman Hoca'ya ayıp.
Niye fındıklıkta ki?
Ee, sanırım Mercan çarlığa kadar atmayı beceremedi.
Ya yüzüme baksana be adam.
Şşt! Ne bağırıyorsun? Çocuğu uyandıracaksın.
Mercan yüzüğü fındıklığa fırlattı da ne demek?
Oo, hesap soruyorsun.
Ya ne soracağım? Sormuyorum. Hem zaten bana ne ki? İsterse kafanı fırlatsın.
O yüzük bir delilik anında takılmıştı.
Hı. Sen de Mercan'ın çıkartmasını fırsat bilip akıllandın mı?
Ben bir şey yapmadım ki. Mercan kendi tuttu çıkardı parmağımdan yüzüğü, sonra da fırlattı işte.
Çok mu kızdı sana?
Evet.
Kim bilir ne ödüklük yaptın.
Yapmışımdır.
Üzülmüştür.
Nefes.
Hı.
Şunu bil ki ben Mercan'ı yarı yolda bırakmadım. Eğer kendi istemeseydi hiçbir kuvvet o yüzüğü parmağımdan çıkaramazdı.
Anladım.
Ben de anladım. Bu işler bana göre değilmiş.
Büyük konuşma Deli Tahir. Bir gün biri sana bu sözlerini yedirir.
Kim bilir? Belki de. Ama onun da söz vermeye hali yok. Olmasın da zaten. İyi olsun. Gözümün önünde olsun yeter.
Aa, çadırım gelmiş. Ya ya ya, şa şa şa, Tahir abi çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, Tahir abi çok yaşa.